Evet, yeni bir bağlama dersiyle yine karşınızdayım. Güzel bir eserle gideceğim gene. Alıştırmaların, yani her alıştırma birbirinden güzel eğitici olarak hazırlanıyor. Ondan sonra işte böyle başlayarak gidiyoruz her zaman. Umarım güzel bir giriş ve güzel bir başlangıç olur. Çok beğenirsiniz umarım. Şimdi dersimize bir başlayalım. Eserimiz si bemol 2, 4 dörtlük esimiz var. Fa diyez üçlerimiz var bu sefer. Şimdi başlayalım. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, re. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, mi, re. Re, la, re, la, mi, re, re, do, re, si, do, do, re, mi, re. Röprizimiz var. Başa dönüyoruz. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, fa, fa, sol, fa, sol, mi, re. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, mi, re. Re, la, re, la, mi, re. Re, do, re, si, do, do, re, mi, re. Olarak aldığımız bu kısmı şimdi ritmiyle yapıyoruz bunu. Yavaş yavaş ritim denemeleriyle de gidelim. Bakalım neyimiz var görelim. Es, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, mi, re. Re, la, re, la, mi, re, re, do, re, si, do, do, re, mi, re, es. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, mi, re. Re, la, re, la, mi, re, re, do, re, si, do, do, re, mi, re. Evet, alıştırmalarımızı ritimler böyle.
Şimdi bağlamada ben size bunu nasıl çalındığını da göstereyim bizzat. Ondan sonra bitirelim alıştırmayı. Haydi bağlamaya gidiyoruz. Yürüyün bağlamaya.
Alıştırma 19'daki bağlama kısmına şöyle bir göz atarak bunları çalacağız. Bir önceki dersteki bazı gösterimler de var burada. Ne var mesela? Sol, sol, la, sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Yani bunun gibi şeylerimiz var. Şimdi fa, sol, sol, fa, sol, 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 fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, re, fa, sol, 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 fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, la, la, sol, la, la, sol, fa, sol, mi, re, re, la, re, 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 la, re, la, mi, re, re, do, re, si, do, do, re, mi, re diye başa dönelim. Fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, mi, re, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, sol, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, la, la, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, re, la, re, la, mi, re, re, do, re, si, do, do, re, mi, re diyerek burası bitiyor. Biraz ben bunu bir çalayım. Şöyle bir. Kusura bakmayın. Orayı bir keseceğim.